Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel örneğimin yapılışını, ufak da olsa detaylarını vermek istiyorum. Bir tarafını bitirdim. Diğer tarafımı şu an gördüğünüz bu vaziyette. Ee, şimdi üçgenler niye yarım yarım diye soracak olursanız, bu şekilde çalışmayı seviyorum. Geri döndüğüm zaman daha pratik geliyor bana. Şimdi isterseniz yapım aşamasına geçelim. Ee, üçgenimizin alt sayısı olarak yirmi iki tane kutucuk, iki tane de ara gülümüz için toplamda yirmi dört tane kutucuk yaptıktan sonra dönüşümüzü alıp e, yapmaya başlıyoruz. E, çok detaylı bir e, üçgen olmadığı için e, en alt sıradan başlamadım. Şöyle yarım üçgenim var elimde. Onu çalışmak istiyorum. Üçgenin bir iki sırasını şöyle çalışıp göstermek istiyorum ki bitene kadar aynı işlemden geçtiğini görün diye. Dediğim gibi en alt kısım, hani kutucuğumuzun kutucuk sayısı yirmi iki. yirmi ikiden sonra dönüşümüzü alıp bitene kadar bu işlemden geçiyoruz. Dediğim gibi buradan iki sıra göstermek istiyorum ki üçgenimizin aşaması bitene kadar bu şekil.
Şimdi ise üçgenimi bitirdim. Üçgen dağları bitirdim. Üçgen dağlarımızın arasında e, sayı olarak ikiden başlayıp bu şekil e, iki dağ arasına gidip geliyoruz. Şimdi iki dağ arasında çalışırken e, beşinci kutuya bir, iki, üç, dört, beşinci kutuya gelince dört tane boş zürafa yapacağız. Şu ipin ucunu kaybetmeye çalışıyorum. dört tane boş zürafa yapın. iki boş zürafa bırakıp üçüncüye bir tane yuva yapacağız. Şu şekil yeterli. Yuvanın, yuvanın gerisine ipinizi tekrar sabitleyin. Ve içerisine on dört tane kirpik yapacağız. Çok uzun olmasın, çok da kısa olmasın. Bu uzun mesela. Biraz kısaltmaya çalışacağım. Yeterli. Bu şekil on dört tane kirpik yapacağız. Bu şekil boş çalışıp yandaki kirpiği atıyoruz.
Ve filizlerimizin üzerinden üç sıra boş zürafa geçeceğiz. Filizlerimizin üzerinden toplamda üç sıra boş zürafa geçişi var. Tekrar yandaki kirpileri atlıyoruz. Şuraya küçük bir kutucuk yapıyorum. üç tane boncuk aldım. Bir zürafa bırakıp diğerine bir zürafa boş yapın. Tekrar üç boncuk alıyorum. Bir zürafa bırakın diğerine. Bir tane boş zürafa yapın ve bu şekil beş tane boncuğumuz olacak.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekil dizme boncuğumuz oldu. Yandaki kirpileri atmadan dönüş alın ve boncuklarımızın üzerinden aradaki boş zürafaya atlayın. Şimdi yandaki kirpiği atlayın. Her yuvanın içinde beş tane fazla uzun olmayacak şekilde sıralı filiz yapıyoruz. Yanları boş kalmasın diye bir iki tane sık iğne yapabilirsiniz. Diğerini atlayın. Aynı bir iki sık iğne yapın. Bir diğerini atlayınca ve tekrar beş tane sıralı filiz.
Bu şekilde bittikten sonra tekrar bir iki tane sık iğne ve yandaki üçgenimizi atlıyoruz. Bir, ikinci kirpiden sonra dönüş alın ve sıralı filizlerimizin üzerinden iki sıra boş zürafa geçişimiz var. Dönüş alıp tekrar bir sıra boş zürafa. Evet, iki sıra boş zürafadan sonra dönüşümüzü alıyoruz. Son sıramız. En son sıramız küçük tepecikler. üç tane boş zürafa, geriye dönüş.
üç tane boncuk. Buna değil, dibine. Bu sıra ise e, bitene kadar bu şekil. Evet hanımlar, eğer videomu beğendiyseniz takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. İleriki günlerde yine e, çok güzel örneklerin anlatımıyla inşallah karşınızda olurum. Şimdilik herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.